Anne, miştide koyar mısın?
Neyse.
Miştide.
Ne?
Miştide.
O ne demek?
Miştide. Çay koyuyoruz. Miştide.
Meştete. Nescafe mi? Nasıl oluyor? Yanına bir şey yiyor muyuz?
Evet, hayır.
Yemiyor muyuz? Aç mı kalıyorsun?
Evet.
Sen yemek yemiyor musun? Ben sana yemek vermiyor muyum? Sen kimden yemek yiyorsun? Çok yaşa, sağlıklı yaşa. Sen yemek yemiyor musun bebeğim? Bizim yemeğimiz yok mu? Masanın üzerinde patates var. O ne?
Patates.
O yemek değil mi? Onu kim yaptı? <laughs> Çok yaşa, sağlıklı.
Bye bye.
Hayır, bir de şey söyle. Yağmur yağıyor.
Bye bye.
Ha, yağmur yağıyor. Söyle.
Bye bye.
Hayır.
Bye bye. Yağmur başlıyor. Yağıyor bak.
Hayır, yağmur yağıyor. Söyle bakalım, belki yağmur yağar.
Yağmur yağıyor. Sel akıyor. Arabası yağmur bakıyor.